Korku oyunu çekiyoruz arkadaşlar. Korku oyunu. Ben bu oyunun prosuyum. Işığı harcamayın, lazım oluyor. Kamerayla gideceğim. Tamam, artık ışığı açabilirim. Yere atlamamız lazım. Dur. Aynen. Buradan gideceğiz. Abi bir tane kırmızılı bir şey var. Onu ölmeyiniz. Kırmızılı her yerde var. O yüzden gıdım gıdım gitmenizi tercih ederim. Az önceki şeyi gördünüz mü? Lan. Şu an kriz geçiriyorum. Çok fena. Hiç kimseden korkmuyorum. Kırmızı hariç. O tip neydi lan? Gördünüz mü? Korktum bak, o kırmızılı işte. Oyunun linki açıklamada. Kalp krizi geçirmek istiyorsanız, erken yaşta ölmek istiyorsanız bu oyunu oynamanızı tercih ederim. Oraya gidemem. Ana. Abi. Video bu kadar olsun. Çok korkunç. Reset çektim. Oyun link aşağıda, Discord'um da aşağıda. Bayağı korkunç bir oyun. Reset çektim. Ama oynamayı severim. Video bu kadardı. Bye.